Merhabalar sevgili güzel ruhlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizler için güzel bir aşk okuması yapacağım. Bakalım hangi mesajlar öne çıkacak, kolektif enerjiye hangi mesajlar geliyor. Sizlere bunu aktarmaya çalışacağım elimden geldiğince. Eğer bu videoyla uyumlanırsanız, hoşunuza giderse lütfen beğenerek videomu, abone olarak, yorum bırakarak bana haber verin. Şimdiden teşekkür ediyorum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Hadi bakalım başlayalım. Evet. Hemen yorumlamak istiyorum. Çünkü çok net bir şey çıktı burada. Burada birazcık aranızdaki iletişimi, etkileşimi, ilişkiyi, artık aranızda nasıl bir boyut varsa bunu birazcık yakıp yıkmış birisi var. Bu kişiyle muhtemelen ki iletişiminiz biraz zayıf ya da belki şu an hiç iletişiminiz yok ama iletişiminiz varsa bile muhtemelen ki birbirinizi çok böyle anlayamadığınız, çok rahat iletişim kuramadığınız bir noktadasınız veya o iletişimlerin arası çok açılıyor olabilir. Hani uzun bir süre sessizlik oluyordur, sonra ufak bir iletişim oluyordur ama hani bu sizi bir yere götürmüyordur. Hem böyle bir durum var, biraz böyle iletişimin bozulduğunu, iletişimsiz olmuş olabileceğinizi şu anda hissediyorum. Hem de bu kişi böyle bir şeyler yapmış ve şu anki sıkışık, iletişimsiz ve mutsuz olduğunuz noktaya sizi birazcık sürükleyen kişi olarak gözüküyor karşı taraf. Ve bu kişi bunu yaptığı için aslında biraz pişman ve bir şeyleri böyle düzeltmek istiyor gibi gözüküyor. Ve diyor ki aslında şu an ayrılığımızdan ya da iletişimsizliğinden ya da aramızın kötü olmasından dolayı ben böyle kendi içimde bir büyüme yaşadım, biraz olgunlaştım diyor.
Ve burada özellikle sizinle beraberken ki sanki böyle hislerini kovalıyor şu anda. Çünkü sizinle beraberken aslında bu kişi asıl olmak istediği yerdeymiş, hissetmek istediği yerdeymiş. Bunu birazcık sonradan fark etmiş gibi gözüküyor ama kaybetmek istemediğini söylüyor burada. Ve sizden uzaklaştığı için bu kişi şu anda bir pişmanlık içerisinde arkadaşlar ve diyor ki yani aslında sana karşı yeterince bir şeyleri yapamadım ve sana layık olamadım ve burada aslında çok güzel bir şeyler yaşayabilecekken benim yüzümden oldu bir şeyler diyor. Burada hem bir aslında bir şeyleri üstleniyor. Bir takım o hani suçluluk duygusunu da hissettiğini düşünüyorum. Ve genel olarak da sizi kaybetmenin onun başına gelen en kötü şey olduğunu ve bununla birlikte de aslında sizin hayatınıza gelebilecek bir potansiyel bir insanın, sizinle beraber olabilecek potansiyel bir insanın varlığının düşüncesi onu gerçekten böyle allak bullak ediyor diyebilirim. Ve burada tekrardan dönmek için bir yol aradığını, tekrardan bir şeyleri düzeltmek için bir yol arayacağını söyleyebilirim. Ve de aslında siz bu kişiyi böyle tam ihtiyaçlarınızın ya da böyle hayatınızın ortasına koymuşsunuz. Ve bu kişiye oldukça fazla sevgi vermişsiniz, ilgi vermişsiniz, saygı göstermişsiniz, elinizden gelen her şeyi yapmışsınız. Ve bu kişi şu anda sizin bu güzel yönlerinizi, sizin sahip olduğunuz güzellikleri düşünerek böyle kendisini böyle hani kendi kendini sanki böyle yumrukluyor gibi. Oldukça pişman bir enerji var burada. Ve de aslında şunu da bilmenizi istiyor sanki, ben büyüdüm, ben olgunlaştım, ben hani artık daha o kadar toy değilim, bir şeyleri daha farklı düşünüyorum diyor. Ve özellikle geleceğe dair şunu söyleyebilirim size. Öyle bir şey yapacak ki gelerek, yani geldiği zaman ilk başta siz bu kişiyi kabul etmeye de bilirsiniz bu arada. Ama kendisini size affettirmek isteyecek gibi gözüküyor. Böyle adım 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 sanki gönlünüzü kazanacak gibi ve bununla ilgili ne yapabilirim diye düşündüğü bir noktada, yani nasıl yaklaşabilirim, ne yapabilirim diye.
Ama geleceği zaman için sanki böyle doğru bir zamanı kolluyor. Yani sizin de belki sizi böyle ufaktan izliyor olabilir, gözlemliyor olabilir. Sizin de onu kabul edeceğiniz, sizin de onu dinlemek için hazır olacağınız bir zamanda size gelebilir. Aranızda yaşanılanların tabii böyle seviyesine de bağlı olarak belki bazılarınız bu kişiyi istemeyecek. Belki hani belli bir şekilde gelmesini istiyorsunuz. Normal bir hani hiçbir şey olmamış gibi bir iletişim kurması sizi sinirlendirebilir. Dolayısıyla nasıl bir şekilde size yaklaşacağını bu kişi şu anda biraz böyle düşünüyor. Bir uzaktan bakıp plan yapar gibi bir durumda. Kesinlikle sizi kaybetmek istemediğini söyleyebilirim. Duygusal anlamda yoğun olduğunu söyleyebilirim. Ve de bir rekabet de varsa ortada, hayatınıza biri böyle giriyorsa, hani girer gibi <laughs> olduysa ya da böyle yeni bir flörtünüz varsa vesaire, burada bir rekabete de girebilir. Kendisini göstermek isteyebilir, kendisini ortaya koymak isteyebilir. Ve de biraz kendisini size karşı yetersiz hissettiğini söylüyor burada. Ve biraz kendine olan güveninin burada az olduğunu söyleyebilirim. Bu kişi de bu duyguları uyandırıyor olabilirsiniz. Birazcık sizi çok iyi bir noktada gördüğü için, yani duygusal olarak muhtemelen duygusal zekanız bu kişiden çok daha yüksek. Ve genel anlamda sizin çok güzel yönlerinizi bu kişi görüyor. Dediğim gibi sevgi dolusunuz, bu kişiyi önemsiyorsunuz, saygı gösteriyorsunuz. Hatta onun hayatına dokunmuş olabilirsiniz. Yani hayatının güzelleşmesi için ona verdiğiniz bir tavsiye olabilir. Onun yanında oluşunuz, onunla bir ilişki yaşamanız onun hayatını tamamıyla güzelleştirmiş olabilir. Bu kişi sanki böyle bir şeylere biraz ihanet etmiş aslında aranızda geçen. Ve çok daha farklı davranması gerekirmiş ve bunun farkına varmış. Bir pişmanlık enerjisi var burada. Ve derseniz ki bir iletişim olacak mı? Biz şu anda iletişimsiziz. Şöyle yapalım isterseniz. Bu okumayı bir ritüelli tarot okumasına çevirelim. Ve de evet, İçinizden ne geçiyorsa saat, gün, hafta, 2 saat içerisinde, 2 gün içerisinde, 2 hafta içerisinde, hani bunu duyduğunuzda hangisi sizin için uygun hissediyorsanız onu yazabilirsiniz. Bu kişinin ismini yazmanızı çok öneririm. İsmini yazmak istemiyorsanız sadece baş harfini yazabilirsiniz. Mesela adı Mehmet ise M harfi ya da Merve ise M harfi. M, Bana mesaj attığın için veya beni aradığın için hangisini istiyorsanız teşekkür ederim. Beni 2 saat içerisinde aradığın için teşekkür ederim yazabilirsiniz. 2 saat içerisinde bana mesaj attığın için teşekkür ederim yazabilirsiniz. Veya 2 saat M bana 2 saat içinde mesaj attı. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim. Yazabilirsiniz yorumlara arkadaşlar. Bu videoyu beğenin öncelikle. Sonrasında bu yorumu yorumlara içinizden gerçekten gelerek, hissederek yazın ve özellikle iletişimsiz olanlar için bunun olacağına inanıyorum. İletişimsiz olanların bir denemesini öneririm. Ve de benim bugünlük söyleyeceklerim bu şekildeydi. Mutlaka o yorumu yazarken hissederek yazın arkadaşlar. Evet, umuyorum ki sizler için yararlı olur. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.